Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki benim videolarımı çalan bir arkadaş vardı. Ama sizin sayenizde ona gereken dersi verdik. Benden izinsiz aldığı videoları silmek zorunda kaldı. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde buraya kadar geldim. Büyük bir sayıya ulaştık ve daha çoğuna. Bu arada arkadaşlar, benim bir arkadaşımın kanalı var. Onun kanalına da bir göz atarsanız çok mutlu edersiniz. Linki yorumlarda. Tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.